Herkese selamlar. Bugün etkinliğin ikinci günündeyiz. Yanımızda kripto fenomenlerinden Lord of Crypto yer alıyor. Öncelikle hoş geldiniz. Etkinlik sizin için nasıl geçiyor?
Hoş bulduk. Çok güzel geçiyor, zevkli geçiyor. Burada hem projelerle hem de diğer influencer arkadaşlarla fikir alışverişinde bulunuyoruz. Bu etkinlikler bizim için son derece faydalı ve önemli.
İkinci soruma gelecek olursak yakın zamanda Bitcoin'de bir sert bir düşüş yaşadık. Hani arka arkaya gelen FUD haberler, gerek borsalardan olsun gerek SpaceX'in Bitcoin satışı gerçekleştirmesi gerçekten de kritik bir seviyeyi test ettik. Yatırımcıların tekrardan umutlanabilmesi için, Bitcoin'i tekrardan üst seviyelere atabilmesi için hangi durumları beklememiz lazım sizce?
Yani durumlardan ziyade bence beklememiz yeterli. Herhangi bir durum olmasa bile zaman içinde her şey tekrar bir rayına oturuyor. Yani mesela FTX battı, Luna battı, USD battı. Herhangi bir pek olumlu bir şey de olmadı ama Bitcoin tekrar 17.000'den, 15.000'den 30.000, 31.000, 32.000 dolarları gördü. Yani beklemek bile aslında yeterli bunun için. Onun dışında yani bana soracak olursanız tabii ben yeni bir dip beklemiyorum. Yani yeni bir dip için büyük bir sebep olması lazım. Yani Tesla'nın 3 ay önce atıyorum sattığı Bitcoin'i 3 ay sonra açıklaması bence insanların şu anda Bitcoin satması için mantıklı bir sebep değil. Hele de halving'e şurada 7-8 ay kala. Dolayısıyla yeni bir dip gelmesi için benzer olayların tekrar yaşanması gerektiğini düşünüyorum. Örnek veriyorum. Olmaz ama Binance batar. Stabil coinlerden en büyük bir iki tanesi batar. Tekrar o zaman yeni bir dip görebiliriz. Çünkü eski dipi bu böyle görmüştük. Bu olaylar sonucunda görmüştük. Yeni bir dip göreceksek benzer şeylerin yaşanması lazım. Yani son aşağı yukarı 2 yılda başımıza gelen pişmiş tavuğun başına gelmedi. Bunların tekrar şu 7-8 aylık süre içerisinde tekrar olması bence düşük bir olasılık. Dibi gördüğümüzü düşünüyorum. Bu saatten sonra da inşallah yön yukarı olacak.
Sizinle ilgili merak ettiğim diğer bir soru ise şuydu. Hani meme coinler çok yüksek gelir, kazanç elde edilerek öne çıkan bir sektör, piyasa. Sizin Pepe ile ilgili bir anınız vardı. İsterseniz onu anlatabilirsiniz.
Evet, yani Pepe'den 280x yapmıştık. %28 bin karla kapattık pozisyonu. Güzel bir anıydı, güzel bir pozisyondu. Yani asıl benim anlatmak istediğim bu örnekte olduğu gibi şu. Yani tabii ki de her aldığımız 280 katına çıkmıyor. Ama böyle bir şey bir kere yakaladığınız zaman 280 kere, 279 kere daha yanılma şansınız, lüksünüz oluyor. Ve bunu tecrübeliyseniz, bazı şeyleri Nereye bakmak gerektiğini, trendi yakından izliyorsanız ve denemekten de bıkmıyorsanız bunları yakalamamanız işten bile değil. Herkes yakalayabilir. Yani ben yakaladıysam birçok kişi daha yakalayabilir. Sadece denemekten bıkmamak gerekiyor. Umarım bunun gibi benzer başarıları da önümüzdeki dönemde tekrar edeceğiz.
Çok klasik bir soruyla aslında röportajımı sonlandırmak istiyorum. Hani yatırımcıların, kripto yatırımcısının en merak ettiği konu. Gerek yıl içerisinde, gelecek sezonlar içerisinde hani Bitcoin için bir fiyat tahmininiz var mı? Bu 2024'e kadar da olabilir. Yani 2004 içerisinde de olabilir. Bitcoin fiyatı hakkında ne düşünüyorsunuz? Bizleri ne bekliyor olabilir?
Şimdi şöyle bir söz var. Yani kısa vadeli konuşmak zor ama uzun vadeli konuşursanız rahat rahat uzun uzun konuşabilirim. Çünkü yani bir saat sonra bir dump olup olmayacağını bilemem. Kısa vadeli konuşamam. Ama uzun bir perspektiften konuşursak yani halving sonrası Bitcoin'in önünün çok açık olduğunu en azından benim o perspektiften baktığımı söyleyebilirim. Yeni bir dip beklemediğimi de söyledim. Yani halving'e kadar aşağı yukarı 28.800 yani 30.000 civarında, bir 2.000 dolar yukarı 2-3.000 dolar aşağı, bu civarlarda 25-30 bin arasında dolansak bile benim için yeterince tatmin edici. Zaten önemli olan buralarda elimizdeki malı satmak değil, buralarda elimize para geçtikçe buralardan alım yapıp halving sonrasında halving'den 9 ay sonra veya bir sene sonra satış yapmak. Yani asıl doğru olan bu. O yüzden tabii herkesin kendi şeyi var, bir trade stratejisi var ama ben şahsen buralardan sadece alım yapıyorum. Hiçbir şekilde satış yapmıyorum. İnşallah 2024 sonu ve 2025 ilk çeyreğinde elimdekileri satacağım. Benim olaya bakışım böyle.
Alım yaptığınızı belirttiniz. Hani bu seviyelerin uygun olduğunu, daha sonrasında da yatay bir seyrin aslında kripto için pozitif olabileceğini. Peki bu yatırım yaparken hani dikkat ettiğiniz alanlar neler oluyor? Yani önümüzdeki herhangi bir furya, yapay zeka, metaverse, NFT vesaire bunlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Hangi yatırım?
O furyaları çıkmadan bilemiyoruz. Keşke bilsek ama yani bir furya başlıyor. Onu o anda görüp hissetmeniz lazım. Gündemi de yakından takip ederseniz furyayı ilk gününden, ikinci günden, üçüncü günden yakalayıp trene atlayabiliyorsunuz. Ama hani şu furya başlayacak diye en azından ben söyleyemem. Söyleyene de inanmam, doğru bulmam. Onu gündemi yakından takip ederek görmemiz lazım. Onun dışında bir sorunuz daha vardı galiba.
Yani hani bu sıradaki trend olabilecekten ziyade sizin herhangi bir inandığınız.
Dikkat ettiğim şeyler yani şimdi yatırımlarda benim şahsi portfolyom şu şekilde. Majör coinleri alırım. Bir kere Bitcoin'i zaten alırım. Benim sepetimin aşağı yukarı %50'sine yakını Bitcoin. Bitcoin'i alırım. O güvenli liman benim için. Bir köşeye koyarım. Ethereum alırım. Majör ilk 20'deki coinlerden alırım birçoğunu.
Ama şimdi sadece bunlardan aldığınızda da risk reward biraz düşük kalıyor. Örnek veriyorum. Yani şimdi Bitcoin all time high yapsa buradan aşağı yukarı 2x veya 2,5x yükseliyor. Bu küçük yatırımcıyı cezbedecek bir oran değil. Yani adam, örnek veriyorum, 100 dolarıyla 200 dolarıyla Bitcoin aldığında Bitcoin zirve yapsa 200 dolar olacak 400 dolar, 100 dolar olacak 200 dolar. Bu tatmin edici veya hayat değiştirici bir rakam değil. Birçok insan da hayatını değiştirecek fırsat arıyor ki bu da çok doğal bir istek, normal bir istek. O yüzden insanlar Bitcoin'den ziyade ilk yüzün dışındaki gem projelere yöneliyorlar. Bitcoin evet daha güvenli, Ethereum daha güvenli. Onlara daha rahat, daha büyük meblağlar ayırabiliyorum. Ama bir taraftan da gerçekten en büyük parayı kazandıracaklar daha riskli olmakla beraber gem coin'ler. O yüzden portföyümün de aşağı yukarı benim her zaman %10-15 civarında bir gem coin olur. O %10-15 civarındaki aldığınız, diyelim ki %10 gem coin aldınız, %1 1 1 10 tane. O 10 taneden bir tane Pepe çıkar, senin 280x yaparsın. Bütün portföyünü 3'e katlar. Portföyünün %1'iyle aldığın şey. Dolayısıyla portföyü farklı farklı konumlandırmak gerekiyor. Güvenli olanları alacaksın, bir miktar boşta para kalacak ama gemlerden de uzak durmamak lazım. Çünkü en büyük para oradan kazanılıyor bence.
Kesinlikle portföy çeşitliliği hani bu alanda çok önemli olan bir şey aslında. Çok teşekkür ederim değerli görüşleriniz için.